Bugün sizlerle beraber bu oyunda en son 102.000 skorumuz vardı. Evet. Şimdi 25.000 yapmıştık. Onun videosunu çekmedim. Şimdi hemen göstereyim nasıl yaptım. İlerliyoruz zaten. Hemen. Şunu alalım. Şuradan da şunları alalım. Almadık. Çok hızlandık. Şimdiden bu kadar hızlanmamız iyi değil. Hop. Oha. Daha ilerliyoruz. Ne yaptım? Hop. Oh. Yanlış oldu. 2x para. Uf, son anda kurtulduk. Hayır. Oh, son anda yine. Kullansana. Kullanmıyor. Son anda kullandık. Oha. Oha. Hayır. Kaç bin metre gittik ki? Şunu alalım. 19.000. Güzel. Hemen bundan alalım. Sonunda da alalım. Sesim neden bu kadar iyi geliyor diyorsanız yeni ses algılayıcıyla çekiyorum bu videoyu. O yüzden öyle.
Hop. Hemen. Ver. Hop. İyi ilerliyoruz. Bayağı iyi. Wow. Hemen. Hemen ben ne kadar ilerliyorsa ilerleyelim. Sonradan video açarız zaten. Arkadaşlar zaten durdurduğumuz yerde <laughs> öldük. Nasıl bir şey? Of ya. Çok komik. <laughs> Şunu da alalım. Nasıl oldu ya? Hemen. Bu ne? Bakalım. Ne olmuş? Kostüm. Bu. Bunu ben takmıştım. Evet, taktık. Yani. Evet. İşte bu. Oha, çok hızlı. Oha. Hop. Oh. Hop. Heh. Hemen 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 hemen. Bayağı iyi ilerliyoruz. Hemen. Hemen. Hop. Hop. Hayır. Hop. Hayır. Nasıl? Arkadaşlar aklıma iyi fikir geldi. Shop'a girelim. Hemen. Shop'tan bir şey alacağız. Ne diyorsanız hemen aşağı inip göstereyim. Üstte miydi o? Evet, üstteydi galiba. Evet, alttaydı. Hemen şöyle inelim. Burada değildi. Yani şuradaydı. Evet.
2000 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 ve 1000 kaldı. 10 tane aldık. Yani bayağı iyi. Şundan da bir tane alalım. Bakalım. Ne çıktı? 1000 tane. Olur böyle şeyler. Bundan da bir tane açalım. Güzel. İyi. Kötü denmez. Şunu da son açalım. Son. Evet. Bitti. Oh, bu kadardı. Şimdi devam ettireceğiz. Hemen şimdi 1, 2, 3. 3 tane mi bastık? Evet, 3 tane basmaya başarıyoruz. Oha! Oha! Nerelere geldik? Oh! Oh! Hayır. Hayır. Hu. Hu. Hayır. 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 Hemen, hemen ilerliyoruz. İlerliyoruz. Hayır. Şöyle. Şöyle. Hayır. Oh, bayağı iyi ilerledik. Oha. Oha. Ne basalım? Hop. Bastık. 3 tane. 3000'e alamıyoruz ki, paramız yok. Oh. Evet. Açıyoruz işte bu. Baya güzel. Hop. Oh. Oh. Hemen. Hayır, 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 hayır. Hayır. İşte bu. Başaracağız. Bunu alsak iyidir. Oh, oh, oh. Şimdi sakin olalım. Bir kere hakkımız var. Bastık. Hakkımızı kullandık. 3 kere bastık. Ve uçuyoruz. Cerenimo. Baya güzel. Oo, hoppa. Bunu aç. Şundan ilerle. Hop, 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 hop.
Ah, son anda. Ah, son anda. Nasıl? Tren nasıl çarpmadı? Oh, ne kadar gittik? Bakamadım. Bu ne? 36.000. Oha. Oh. Oh. Şok halindeyim. Arkadaşlar, videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bye. Çok yorulduk videoda.